Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben e, Stu'yu yirmi bir rütbe yapacağım. Şimdi yapmaya çalışacağım tek hesaplaşmada. Evet arkadaşlar, şimdi şu kutuyu alayım ben. Aldım. Evet, ben şunu öldürdüm. Şimdi şurada birisi var. Heh, bunu da öldürdüm. Arkadaşlar, Stu çok güzel bir karakter. Hemen ultisi doluyor. Ben çok hızlı kupa kasamadım Stu'yla çünkü herkes, ben Stu oynayınca bir maç herkes Stu oluyor. Herkes. Ancak saklanarak olabiliyorsun ikinci, birinci. Şurada bir bul var, o yüzden ortaya girmeyeceğim. Şu Crow'u öldüreyim. Öldüremedim be. Çok az kaldı canım. Öldürdüm. Kalan kişi üç kaldı. İnşallah birinci olurum. Şurada kutu var ama birisi orada pusuyordur kesin. Neyse, ben şu kutuları bir alayım. Sesi kısayım. Hı. O Shelly beni alır çünkü o yakından öyle bir sıkıyor ki. İnşallah yenerim. Nerede bu ya? Heh, orada. Hadi be. İkinci oldum. Neyse. sekiz kupa verdi. Bir tane daha oynayınca, bir tane daha yani bir tane daha kazanınca oluyor. yirmi bir rütbe Stu. Ay, duvara takıldım ya. Hı, şimdi geçtim. Şu kutuyu bir alayım. Aldım. Şu kutuyu da alayım. Arkadaşlar yani kutu değil de enerji diye derim bu, diyorum buna. Hı, şu enerjileri de aldım. Aldım şu enerjileri de. Şu emojiyi de tıkladım. Şimdi şurada bir bul var. Onu öldüreceğim. Hı, bul burada.
Evet, çok az kaldı canı bulun. Canıma bak, yetmiş iki canı. O bul nerede? O bulu ben öldüreceğim. Hadi be. Arkadaşlar yoruma yoruma ve sesim ince yazıyorsunuz. Çünkü rekor yüzünden birazcık da sesim ince, doğru. Uygulamadan da kaynağı uygulamadan da kaynaklı. Yani uygulamadan da öyle. Ya öldüm ya konuşurken. Ha, öldü bu da. Hani ben ulti basınca ölüyor. Arkadaşlar bir de birazcık ince sesim ve e, hani çektiğim uygulamadan e, o yüzden e, çektiğim uygulamadan kaynaklı. O yüzden sesim biraz ince. Normalde de sesim ince biraz. Neyse. Şu Carl'ı bir öldürürüm. Ali Ezik koymuş adını. Neden Ezik koydum ki adını? Ya on canı ya. Neyse, bu videoda ben bunu yirmi bir rütbe yaparım. Şunu bir öldürmeye çalışayım. Hı. E, Shelly de ölecek. E, canı çok az kaldı. Shelly'nin ultisi, Shelly'nin ultisi doldu. Dikkatli olmam lazım, o yüzden kaçacağım. Shelly'nin ultisi çok sıkıyor. Şimdi tutturmaya çalışacağım. Hı, bir tane sıktım.
Of neyse ben şurada bir saklanayım. Hı. Şimdi çıktım. Şuraya bir bakayım. Hı. Şimdi canım dolsun, ondan sonra gidelim de Jackie geldi. Ya Jackie hep çalıyor da ya. Bu bir keresinde de bir, bir maçta karşılaşmıştık bundan. Neyse devam. Hı. Şimdi şu enerjiyi bir alayım. Şunu bir kırayım. Yoksa sıkamayacağım. İnşallah ölür. Ölmedi. Canı çok az kaldı ama. Ya öldü o, o da öldü. Of, neyse arkadaşlar. Hı, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, yani si, benim sizin yani izlerseniz siz benim, benim videolarımı, yani ben daha çok video atacağım. He, çok izlerseniz yani bir günde yüz görüntüleme alırsa her gün video atacağım. Yani çok izlerseniz videoyu bir daha atacağım. Yani bir tane yüzlük yapın, bir günde yüz, yüz görüntüleme olsun. O valla her gün video çekerim. Çok görüntüleme yok, o yüzden çekmiyorum ben video. Çok görüntüleme yok, o yüzden çekmiyorum. Devam ediyoruz şimdi. Arka, arkadaşlar on like atıyorsunuz, yani like like atıyorsunuz da görüntüleme çok az oluyor artık. Eskiden çok oluyordu. Şimdi çok az oluyor. Of arkadaşlar çok ı, kupa düştüm ya. Yani Stu'nun kupası çok düştü.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ikinci oldum. Stu'nun kupasını birazcık yükselttim. Çok uzun video oluyor, o yüzden e, hep e, durduruyorum videoyu. on dakika olsun, benim için yeter. Hı, devam ediyoruz şimdi. Şu, şundan bir ulti kasayım. Bir tane vurursam zaten hemen ulti oluyor. Şu enerjiyi ben bir alayım. Hı, aldım. Şurada bir saklanayım çünkü kupa düşmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hesaplaşma oldu. Şimdi adamı bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir de yani çok izlenirse videom edit yapacağım. Edit programı edit programa bakacağım. Ondan sonra edit yapabileceğim. Siz çok izlerseniz videolarımı. Yani bir günde yüz görüntüleme olursa hemen edit programı bulurum, edit yaparım. Ama birazcık zor olur. O yüzden yüz görüntüleme olması lazım. Arkadaşlar ve edit programı bulmak zor. O yüzden çok uğraştırıcı. O yüzden bir günde yüz görüntüleme istiyordum. Yani ben bir keresinde edit programı bulmuştum ama e, yedi gün sonra paralı olacak. Ondan sonra paralı oldu. Hani ben videolara şarkı ekliyordum ya. O edit programı edit programından yapıyordum. Yani e, bir günde yüz görüntüleme olursa hemen edit programı bulurum. Yani biraz zor olur ama bulurum. Hadi be. Neyse. Son bir oyun. Evet arkadaşlar, şimdi oyun yükleniyor. Yani açılıyor. Hı. Maç başladı. Hı. Şimdi ben bir ulti kasacağım. Hı. Şimdi saklanayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben birazcık pustum. altı kişi kaldı. Dördüncü olursam yirmi bir rütbe oluyor Stu. Şimdi bekliyorum. dört kişi kalması, dört kişi kalma sayısı olunca hemen çıkacağım.
Evet arkadaşlar, demin bir, birinci oldum diyorum ya. Beşinci oldum. Ee, yani adam bana daldı bu. Bu on yüklüydü, o yüzden öldüm. on enerjiydi. Bu adama ben gıcık oldum. Neyse ben saklanayım. Beşinci olursam yirmi bir rütbe oluyor. Stu yirmi bir rütbe oluyor beşinci olursam. Ha, şimdi şu, şu enerjiyi alayım. Aldım. Ha arkadaşlar şimdi beş kişi kaldı. Ben maç baş maç bitince e, videoyu yine e, duraklatın duraklatınca videoyu yine atacağım. Şimdi beş kişi kaldı. Stu yirmi bir rütbe oldu muhakkak. Maç bitince hemen yine videoyu atacağım. Evet arkadaşlar, Stu yirmi bir rütbe oldu sonunda. Kupamız da çok çoğaldı. yirmi bir kupa geldi. Arkadaşlar kulübümüze de katılabilirsiniz. yüz kişi de ama e, altı kişi falan çıktı. Çok kişi çıktı, o yüzden doksan dört kişi oldu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla video gelmesi için like atın ve abone olun ve çok videoyu izleyin. Yani görüntülememiz çok artsın. Görüşür ve görüşürüz. Bay bay.